Tarih dört Ocak iki bin yirmi bir. Dün bir kızla tanıştım. Adı Mahur. Fabrikada fotoğraf çekerken başını belaya koydu. Kız bir cinayet görmüş. Belli ki adamlar Mahur'un peşini bırakmayacak. Mahur. Çok güzel bir isim.
Bu saatten sonra sen ne söylesen boş. Ben hayatta olduğum müddetçe bırakmam artık seni. Artık buradasın, bizimlesin.
Bayan, kararınızı verin. Ya ben size yakın olurum ya da silahlı adamlar. Seçim sizin.
Adı Maraşlı mı?
Maraşlı.
Yeni dizi Maraşlı yakında Sinema T V'de.
İçimden geldi. Dünyanın en güzel annesi.
Sensiz olmam.
İstikbal'de zam yok, indirim var, mutluluk var.
Yeni bölüm Mutfak Bahane.
Belirli tutardaki alışverişlerinizde K D V oranında indirim İstikbal'de. Bu fırsat kaçmaz.
Hele güzel İstikbal'de.
Signal White Now'ın en güçlü formülü. Haftalarca beklemeden anında üç kat beyazlık şimdi uzun süren etkiyle buluştu. Signal'le gülüşün her haliyle güzel.
Dikkat dikkat! Bizim toptan da Kasım fırsatları devam ediyor. Kasım sonuna kadar yapacağınız iki bin beş yüz T L'lik alışverişinizde bedava beş litre ayçiçek yağı kazanma fırsatını kaçırmayın.
Dahası var bizimle.
Bulaşık yıkarken enerji tasarrufu yapmaya ne dersiniz?
Yeni bölüm Mutfak Bahane. dört dakika elli dört saniye.
Uğraşangiller sıcak su kullanırken pratikgiller soğuk suya geçtiler.
dört dakika elli saniye.
Fairy'nin güçlü yağ çözme gücüyle hem kusursuz temizlik hem de üç yüz T L'ye varan enerji tasarrufu sağladılar. Fairy soğuk suda bile tertemiz yıkar, cebinize iyi bakar.
Hepsi buradaya gel. Şimdi al, Şubat'ta taksitle ödemeye başla. Kasım'ı efsane yaşa.
Hepsi burada sözü. Diş macunun yeterince iyi mi? Birçok diş macunu korur ama yeni Oral-B Densify korumanın da ötesine geçer. Oral-B remineralizasyonla dişleri güçlendirmeye ve diş minesini asit saldırılarına karşı korumaya yardımcı olur. Yeni Oral-B Densify. Oral-B, Türkiye'de diş hekimlerinin kullandığı bir numaralı marka. Oral-B Densify tüketicilerin oylarıyla yılın en iyi diş macunu seçildi. Şimdi siz de deneyin.
Şahane Kasım'da şahane indirimler Mondihome'da. Zamsız fiyatlarla online'a özel yüzde elliye varan indirimler için hemen mondihome nokta com nokta tr'ye tıklayın. Kasım fırsatlarını kaçırmayın. Mondihome.
Kazanmak için hamle yaparım, koşarım, zıplarım ve hepsi için korumaya ihtiyacım var.
Orkid Platinum'u keşfedin. FlexFit emici merkezi ile şeklini korur ve kuru kalır.
Daha fazla rahatlık, daha fazla hareket, daha fazla zaferler için.
Yeni bölüm Mutfak Bahane.
Orkid Platinum, yüzde yüze varan sızıntı koruması, yüzde sıfıra varan toplanma.
üç dakika otuz altı saniye.
Hem çocukları hem de yetişkinleri mutlu edecek oyuncaklar İdefix'te. Şahane Cuma'ya özel Legolar yüzde beş indirimle.
üç dakika yirmi sekiz saniye. Yeni bölüm Mutfak Bahane.
Migros'ta müthiş Kasım indirimleri başladı. Çikolatalarda geçerli yüzde otuz indirim fırsatı Migros mağazalarında ve Migros uygulamasında.
Migros sizi iyi gelecek.
Çılgın fiyatlar Civil'de. Baby Care Vivo Travel System bebek arabası dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L, mama sandalyesi bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Bu sezonda yeni civil civil cıvıl cıvıl.
Bir fincan Nescafe Gold, yumuşak içimi, zengin aroması ve benzersiz lezzetiyle her dili konuşabilir ve tüm sessizlikleri doldurabilir. Bu fincan, bir fincan kahveden çok daha fazlası. Bu fincan dünyanı değiştirebilir.
Türkiye'de kadınların banka hesabı var. Türkiye'de kadınlar kendi kredi kartını kullanıyor. Türkiye'de kadınlar iş gücüne katılıyor. Türkiye'de kadınlar hesapları değiştiriyor. İsteyen her kadın bankalı olsun ve kendi ekonomisini daha iyi yönetsin diye Hesabını Bilen Kadınlar programını başlattık. Henüz bankacılık hizmetleriyle tanışmamış tüm kadınları şubelerimize ve Garanti B B V A Mobil'e bekliyoruz.
Garanti B B V A.
Dişlerinizi fırçalarken diş etiniz mi kanıyor? Yeni Parodontax aktif diş eti onarımı plak bakterilerini uzaklaştırır.
Yeni bölüm Mutfak Bahane.
Böylece birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar.
bir dakika otuz altı saniye.
Her gün kullanın, farkı kendiniz görün.
bir dakika otuz dört saniye.
Quantico Security, specialized cash trucks, Car L A.
Do you have any idea how dangerous this job can be?
Acılı bir baba.
Somewhat, yeah.
You ready? Ready.
Kusursuz bir plan.
We lost two cars, civilian too.
There's an investigation.
We still haven't found the scum who did it.
Ve haklı bir intikam.
It's gotta be an inside job.
Guy Ritchie ve Jason Statham'dan yepyeni bir aksiyon şöleni.
I wish you could do it twenty years.
I do bear a grudge. İntikam vakti.
Yarın, yarın akşam saat yirmi ikide Sinema T V'de. Sinema T V'de yarın akşam. Bu akşam. Sinema T V'de bu akşam. on sekiz kırk beş Sinema Ana Haber. yirmi Güldür Güldür Show. Yeni bölüm.
İçimden geldi.
Dünyanın en güzel gelini.
Sensiz olmaz.
Parmağındaki ışığa bak. En mutlu gününü anımsayacaksın.
Evlilik yıl dönümünün rengi.
Blue Diamond, her kadın.
Arnica Testa ile evde her şey yolunda.
Servetini nasıl kullandı bilmiyorum ama
Sinema T V gene izleyici. Yeni bölüm Mutfak Bahane.
Bunları anlam. İçine de anlam veremedim.
Sinema T V gene izleyici. Yeni bölüm Mutfak Bahane.
Kakaodan başka malzeme var mıydı acaba? Bunda sadece kakao var çünkü. Görünüşü bayağı güzel.